AK Parti Grup Başkan Vekili ve Ankara Milletvekili Doktor Leyla Şahin Usta Hanımefendi stüdyomuzda hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederiz.
Kolaylıklar dilerim.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun. Sizin programınızda olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Davetiniz için de teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Biz de geldiğiniz için onur duyuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Şimdi projelere geleceğiz ama biz programımıza katılan her konuğumuzun önce böyle bir hayat hikayesini bir dinlemek istiyoruz. Neler yapıyor dinlemek istiyoruz.
Hı hı.
Sizin de okuduğum kadarıyla özellikle öğrenim esnasında İstanbul'da başlayıp ondan sonra Avusturya'da doktor olma maceranız var.
Evet.
Bunları bir dinlemek istiyoruz. Kaç yılında nerede doğdunuz? Aile hayatınız, milletvekili olmaya nasıl karar verdiniz?
Hı hı.
Bunları bir dinlemek isteriz izin verirseniz.
Tamam. Tabii ki herkese iyi sabahlar diliyorum ben de öncelikle. İstanbul'da dünyaya geldim. Bir devlet memurunun, zaman zaman öğretmenlik yapmış, zaman zaman da imamlık yapmış bir devlet memurunun kızıyım.
Hı hı.
Annem ev hanımıydı, üç kardeştik. Ben doktor olmayı hep hayal etmiş bir insandım. Çok isteyerek, çalışarak hazırlandım. İmam Hatip Lisesi mezunuyum ama buna rağmen yani çalışarak azimle üniversite sınavında kazandım tıp fakültesini ve başladım eğitimime. Çok da başarılı bir öğrenci olarak devam ettim. Ta ki işte bu 28 Şubat dönemi hepimizin bildiği o Türkiye'nin malum zorlu sürecinde Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde 5.
Karanlık.
sınıfta öğrenciyken başörtüsü yasakları yüzünden okuldan atıldım ben. Epey bir mücadele ettik tabii ki. 97'de başladı o eylemler. Hatırlarsınız belki Beyazıt meydanlarına yapılan o büyük yürüyüşler, oturma eylemleri, Ankara'ya gidişler vesaire.
Hatırlamaz olur muyum tabii.
Maalesef epey bir orada zaman kaybı yaşadık tabii ki.
Hı hı.
Türkiye'de baktık ki sorun çok kolay çözülemeyecek. Kısa vadede önümüzde bir eğitimi tamamlama imkanımız yok. Okulumda bir yıl kalmıştı bitirmeye. 5. sınıftaydım. 1-1,5 yıl. Araştırdık ya nereler olabilir diye. Eğitimi tamamlamak için Viyana Üniversitesi'ne kabulüm geldi ve oradan tıp fakültesine geçiş yaptım ben Cerrahpaşa'dan. 99 yılının sonlarıydı. Ve o kalan bir yılımı da Viyana'da tamamladım. Tabii süreç uzadı. Yani alttan dersler alınıyor, dil eğitimini alıyorsunuz vesaire derken normalde 99 yılında mezun olacakken ben 2003 yılında Viyana Üniversitesi'nden mezun oldum.
4 yıl gecikme.
4 yıl gecikmeli.
Ki siz başarmışsınız. Demek ki o dönem başaramayan kaç tane gencimiz vardı.
Elbette yani zor bir mücadeleydi. Yani vazgeçip evine dönenler oldu. Başını açmak durumunda kalanlar oldu. Veya bizim gibi mücadeleye devam edip yurt dışında farklı şehirlere, Almanya'ya, Macaristan'a, Azerbaycan'a, Kıbrıs'a, yani nerede imkan varsa onu değerlendirmeye çalışan arkadaşlarımızla hep beraber eğitimlerimizi tamamladık. Ve 2007 yılının sonlarında da ben tekrar Türkiye'ye döndüm.
Hekim olarak. Tabii orada neden 2003'te değil de 2007 derseniz maalesef o YÖK diplomalarımızın denkliğini kaldırdı. Viyana Üniversitesi aslında dünyanın ilk 500 üniversitesinden bir tanesidir.
Yine bir zorluk.
Yine bir zorluk. Sırf bizler başörtülü öğrenciler gitti diye, engel olsun diye. Bir 4 yıl kadar da bu denkliklerimizin verilmesini bekledik. Derken 2007 yılının sonunda ben Türkiye'ye diplomalarımızın denkliği gelince ben tekrar döndüm ülkeme. Ve doktor olarak çalışmaya başladım. Ama tabii ki bu öğrencilik yıllarındaki bu mücadele azmi, toplumsal olaylara olan duyarlılığımız ve bilincimizi arttırdı. Yani sadece bir tıp fakültesi öğrencisi olmaktan ziyade ya ülkenin sorunlarıyla ilgilenmek, neler yapılabilir, yaşadığımız sorunları bir daha kimse yaşamasın diye bir yol çizmek durumunda kaldım açıkçası. Sivil toplum kuruluşlarında aktif olmaya başladım. Onun üzerine 2015 yılında ilk defa yine Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın artık başörtülü kadınlar da milletvekili adayı olmalı. Türkiye'de artık bu sorunu, meclisteki bu sorunu da çözmeliyiz demesiyle birlikte ben de dedim ki bu kadar emek verdik, uğraştık. Türkiye'yi temsil eden bir kadın milletvekili neden olmayayım dedim ve başvurumu yaptım. 2015 yılında aday olarak gösterildim ve ilk Konya'dan milletvekili adayı oldum ve milletvekili olarak seçildim 2015 yılında.
İlk Konya'dan değil mi?
2023 yılına kadar da Konya milletvekili olarak görev yaptım. 2023 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın da tensipleriyle Ankara Milletvekilliği görevine bu sefer getirildim. Şu anda da Grup Başkan Vekili olarak, Ankara Milletvekili olarak da mecliste elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
İyi, ne kadar güzel ya. O kadar şu anda anlatılınca böyle 3 dakikada anlatılabiliyor ama o tabii.
Evet, yani büyük, büyük bir, çok basit gibi geliyor ama 10 yıl, benim hayatımdaki bir 10 yılı böyle 3 dakikada özetlemiş gibi oldum size açıkçası.
İşte o günlerden bugünlere emeği geçen herkese, başta tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bu mücadele yürüten herkese bir kez daha teşekkürlerimizi sunalım.
Bugünlere geldik çok şükür. Evet, kesin. Evet, ben de öyle teşekkür ederim.
Ve gelelim daha sonra milletvekili olduktan sonra tabii ki hem kadın doktor olmanız hasebiyle kadın sağlığı açısından birçok herhalde projede yer aldınız.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ve en son Sayın Cumhurbaşkanımızın değerli eşi hanımefendi Emine Erdoğan'ın önderliğinde, himayesinde bu Ebe-Gebe Okulu projesi başladı.
Evet.
Nasıl başladı o proje? Ondan biraz bahsedebilir
Şöyle, yani evet milletvekili oluyorsunuz ama ilinizde de bir sosyal sorumluluğunuz da var. Neler yapılabilir? Gördüğümüz problemler nedir? Bunların üzerinde nasıl çözümler üretebiliriz diye bir arayışın içerisindeydim. Baktım ki yani ülkemizde sezaryen oranlarımız çok yüksek.
misin? Hı hı.
Bu 2017'de de böyleydi, şu anda da böyle maalesef.
Bununla ilgili bir çalışma yapmamız gerektiğini düşündüm. Bir hekim olarak bu benim bir sorumluluğum diye de düşündüm ayrıca. Bu sebeple bir proje başlattık. İl Sağlık Müdürlüğümüzle, Sağlık Bakanlığımızla beraber. Recep Akdağ Sağlık Bakanımızla o zaman. Gittim kendisine, dedim ki Sayın Bakanım, ben Viyana'da eğitimimi tamamlarken normal doğuma hazırlık eğitimleri diye eğitimler vardı. Yine bir arkadaşımın, doktor arkadaşımın tavsiyesiyle bu eğitimlere gittim. Hatta önce dedim ki ya biz doktoruz, her şeyi biliyoruz. Niye bir daha doğum hazırlık eğitimine gidelim ki dedim. Ama sonra ikna etti beni, gittik. İnanılmaz keyif aldım, çok fayda gördüm. Ve ebelerin verdiği bir eğitim bu. İnsanların kendini normal doğuma hazır hissetmesi, hazırlanması ve doğumda da çok işe yaramasından dolayı çok etkilenmiştim. Sonra işte milletvekili olunca sezaryen oranları da çok yüksek. Bunları düşürmek için ne yapılabilir diye çalışma yapınca bu Viyana'daki eğitimler, İstanbul'da bu eğitimleri yapan özel bir takım kuruluşlar var, okullar var. Bunların hepsinin çalışmalarını inceledik. Bir proje oluşturduk. Recep Akdağ'ın da Leyla bu işe emek vermek istiyorsan, zamanını ayıracaksan, uğraşacaksan ben her türlü desteği vermeye hazırım demesiyle projeyi Konya'da başlattık. Ve biz ilk adım Ebe-Gebe Okulu ismini verdiğimiz projemizi oluşturduk. Önce ebelerimize dedik ki, bütün hastaneleri dolaştım, hocalarımızla irtibata geçtik. Dedik ki biz böyle bir şey yapmak istiyoruz. Önce tabii ki biraz tepkiyle karşılaştım. Leyla icat çıkarıyorsun, ne uğraşacağız bunlarla? İşte bildiğimiz gibi gidelim mantığıyla bir kesimle karşılaştım açıkçası. Ama pes etmedik. Bu noktada tabii ki il müdürlüğümüzün de desteklerini hiç küçümseyemem. Onlar da çok ciddi destek verdiler. Böylelikle ebelerimizden, kadın doğum uzmanlarımızdan, fizyoterapistlerden, psikologlardan oluşan bir ekibi biz önce bir eğitime aldık. Eğitici eğitmeni yaptık. Onlar da gebelere eğitim verecekler çünkü. Arkada görüyorsunuz eğitimlerimizin, evet, modüllerimizden örnekler.
Fotoğrafları alıyoruz, evet. Eğitimlerden değil mi? Babalar da var, şimdi ona da geleceğiz.
Eşler de var tabii ki. Önce ebelerimizi eğittik. Ebelerimiz bu eğitimi aldıktan sonra yaklaşık bir 6 ay kadarlık bir süreçten bahsediyorum. Eğitimci oldular onlar. Sonrasında onlarla birlikte saha çalışmalarına başladık. Ebe okulumuzu ilan ettik. Gebelerimizi toplamaya başladık. Şimdi önce gebeler geliyordu ama dedik ki bakın bu iş eşinizle birlikte olması lazım.
Değil mi?
Eşli olması lazım. Neden? Neden derseniz, evet hamilelik sürecini bir kadın kendi başına yaşıyor belki ama sonuçta o aileyi oluşturan anne baba, öyle değil mi? Ve çocuk dünyaya gelecek. Babanın da orada çok büyük bir katkısı olması lazım. Doğuma da eşine destek olması lazım. Hem doğuma hazırlıkta hem de doğumda hazırlıkta yanında olması lazım. Eşli eğitimleri de başlattık. Biraz tabii ki hani Konya bir Anadolu şehri, ne kadar eşli katılım olabilir diye endişe ettik ama talepler gelmeye başladı. Bu noktada kadınlar eşlerini oldukça ciddi bir baskı altında tutup geleceksin diyerek onlar da eşlerini eğitime getirdiler.
Çok güzel. Getirirler onlar.
Getirdiler. <laughs> Aynen öyle. Hatta hep söylüyorum bir İmam beyefendi gelmiş eğitime ama eşi çok zorla getirmiş. Ne işim var benim normal doğum eğitimde, sen git eğitimini al vesaire. Yok demiş, beraber gideceğiz. Çıkışta kendisiyle de görüştüğümüzde dedi ki ya ben bu eğitime çok ön yargıyla gelmiştim ama inanılmaz hem keyif aldım hem de çok bilgilendim. Ne olur dedi, bu eğitimi Türkiye'deki bütün erkeklere verin diyerek çıktı mesela eğitimden. İki gün sürüyor, 2 hafta üst üste 2 günlük periyotlarla eğitimler alıyorlar. Sonrasında dedik ki bu işe yarayacak, biz bunu devam ettirmeliyiz. Çünkü sezaryen oranlarımıza baktığımızda dünya ortalamalarında %10'lar normal bir değer olarak kabul edilebiliyor.
Ama biz de
Biz de maalesef 2024 verilerine baktığımızda %65'leri bulmuş durumdayız. İş tamamen tersine dönmüş durumda Türkiye'de. Önemli neden derseniz doğum hızı oranlarımız da düşüyor buna bağlı olarak. Doğum hızı oranımızın düşmesi demek orada eşik 2.1'dir. Yani 2.1'in altında düştüğünüz andan itibaren nüfusun yenilenmesi, gençleşmesi, doğurganlığın artmasına artık imkan yok deniliyor.
biz birlere düştük değil mi?
Biz 1.51'dik, şimdi 1.48'lerdeyiz.
Geçen gün okudum. Evet.
O yüzden çok kritik, böyle hani tehlike çanlarının çaldığı bir noktadayız. Bunun üzerine ne yapabiliriz diye bu çabayla birlikte eğitimlere başladık. Gebelerimiz eğitimlere gelmeye başladılar. Ebelerimiz inanılmaz keyifliler. Şunu söylediler, biz yıllardır aslında yaptığımız işin değerini ve kıymetini bilmiyormuşuz. Çok güzel bir iş yapıyormuşuz dediler. Onlar daha da bir dört elle sarıldılar bu işe. Mesailerinin dışında beraber eğitim verdikleri gebelerinin doğumlarına gittiler. Emek verdiler. Yani beraber olacağız seninle dediler. Tabii eğitim alan ebe sayısı arttıkça bütün hastanelerimizdeki artık eğitimli ebeler doğumlara girdiği için o sorunu çözmeye başladık. Ama şunu da söylemem lazım. Bu eğitim sonrası, bu proje sonrasında gebelerle o bağı kurduktan sonra ebelerimizin bir kısmı dediler ki ben bu normal doğum sürecini tekrar yaşamak istiyorum dediler. Gebe kaldılar, kendileri de doğum yaptılar.
Aa,
Evet, bu heyecanı tekrar yaşamak istiyorum dediler. Çünkü insanların kafasında normal doğum denince bir korku var, bir endişe var. Maalesef toplumun ya hep kötüleri anlatıyoruz, hep böyle insanlara sanki normal doğumu yapmak çok zor bir şeymiş gibi, çok ağrılı, çok sancılı, çok endişe edilecek, kolay yöntemi var nasıl olsa deyip biraz sezaryen'i alternatif gibi gösterilince hem o hem de işte konforlu diye düşünülüyor.
direkt hemen sezaryen. Saati belli, günü belli. Hatta Sayın Vekilim ben o kadar fazla arkadaşım var ki burada biz bu konuyu daha önce işlediğimizde de söyledim. İşte çocuğumun burcu şu burç olsun.
Hı hı.
İşte şu saatte doğarsa şanslı olacak, şu saatte doğarsa işte mesleği şu olabilir diyerek bunu doktorlarına böyle saati saatine doğum yapma şeyleri bile var maalesef.
Hı hı. Hı hı. Üzücü maalesef. Bunlar kabul edebileceğimiz şeyler değil, doğru işlemler değil. Bir kadının nasıl doğum yapacağına karar verebilecek tek bir kişi var, o da hekimi.
O da kadın doğum uzmanı, hekimi ve ebesi birlikte. Evet, hiçbir sorun yok. Biz hiçbir şeye müdahale etmiyoruz. Normal doğumla bu iş bitecek diyorlarsa bu iş böyle gidecek. Ama yok, evet, riskli bir gebelik var.
Tabii ki.
Bir sorun var. Annenin hayatı tehlikeye girecek, bebeğin hayatı tehlikeye girecek diye birisi karar verecekse buna doktoru ve ebesi karar verir. Onlar derse ki evet burada sezaryen olmak durumundasınız derse sezaryana gider. Yani iki tarafı da öcüleştirmeyelim. Elbette ki ihtiyaç olduğunda sezaryana giden kadınlarımız var. Burada yanlış bir şey yapılmıyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Ama sırf işte konforumuz olsun, daha iyi olsun, keyifli olsun, rahat olsun mantığıyla, korkularla, endişelerle normal doğumu denemeden sezaryana gitmek doğru bir yaklaşım değil. Sezaryen dediğimiz şey ameliyattır. Bir normal doğum yöntemi olarak görülmez asla. Doğum dediğinizde normal doğum dediğimiz, vajinal doğum dediğimiz. Tıptaki literatürdeki esas da budur yani.
Çocuğun ve annenin o normal doğumda kazandığı şeyler nedir Sayın Vekilim?
Şimdi bir kere sancıyla birlikte, annedeki sancıyla birlikte bebek de anne karnında bir strese giriyor. O kasılmaları hissediyor. Kendini hazırlıyor. Bir değişiklik var diyor. İçeride çok rahattım diyor ama şimdi bir hareket var, bir değişim var diyor. Bir şeyler oluyor diyor. Bunların hepsi bebeğin de artık çıkışa hazırlanmasına, dünyaya hazırlanmasına vesile olacak bir takım değişikliklere sebep oluyor. İşte akciğerlerindeki o suyu atması için sürfaktan dediğimiz o kimyasal maddenin de ciğerlerle birlikte temizlenmesine vesile olacak aşamaya getiriyorlar mesela. Kortizon değerleri yükseliyor stresle birlikte. Annenin doğum kanalından geçerken o sıvazlama tekniğiyle bütün akciğerindeki sıvıdan kurtuluyor bebek. Ve bağışıklık sistemi için çok önemli olan bir takım anneyle birlikte o doğum kanalından geçerken bir takım o maddelerle temas ettiği andan itibaren bağışıklık sistemi çok daha güçlü hale geliyor. Alerjiye karşı bağışıklığı daha gelişmiş hale geliyor.
O yüzden çok fazla var galiba alerji.
Obeziteye karşı, diyabet riskine karşı daha güçlü hale geliyor. Anneyle olan bağın kurulması açısından da normal doğum çok kıymetli bakın.
Hı hı.
Normal doğum yapmış çocukların anneyle ve aileyle olan bağının da çok daha güçlü olduğu da bakılıyor. Biliyorsunuz bağımlılıkla mücadele çok önemli bir aşamada şu anda. Sadece ülkemizde değil, tüm dünyada. O yüzden normal doğum yapmış annelerin ve çocukların birbirlerine olan, aileye olan güçlü bağları sayesinde bağımlılıkla ilgili sorunlarının olmadığı ve daha iyi mücadele ettikleri noktasında tespitler var.
Buna bile etkili.
Evet, buna bile etkili. Yani çocuğunuzun ileriki hayatında sadece sağlık, yani fiziksel sağlıktan bahsetmiyoruz. Ruhsal sağlığı açısından da çok ciddi faydaları olan bir yöntem. Doğum. Bunun adı doğum.
Biz
Keşkesiz doğum diyorum ben. Yani insanlar keyifle gelsinler, korkmasınlar, endişe etmesinler.
ve bunu devlet bedava yapıyor. Bunu da söyleyelim.
Evet, evet.
Biz siz az önce bana sormuşsunuz. Benim şimdi aklıma geldi. Biz iki doğumda da Benim oğlum 4 kilo 800 grama yakın doğduğu için o normal doğum olmadı.
O maşallah. Doğru. Hı hı.
Kızım da 4 kilonun üstünde olduğu için o da normal doğum olmadı. Çok istedi eşim ama olmadı.
Hı hı.
Tıbben mümkün değildi.
Evet, imkan olmamış. Hı hı.
O sırada biz bir ebeyle anlaşıp ama bu şey değil yani özel olarak anlaşıp tabii ücretli olarak o da ben de birazcık bu konuda eğitim aldık.
Ücretli olarak anlaştınız, evet. Hı hı. Evet.
Ama şu anda devlet bunu bedava yapıyor. Bir hizmet olarak sunuyor.
Evet, bir kamu hizmeti haline getirdik.
Bence muhteşem bir şey yani. Teşekkür ederiz.
Bütün kadınlarımızın, bütün aslında babaların da erkeklerin de bu eğitime katılmasıyla birlikte kamusal hizmetin herkese yayılmasını hedefliyoruz. İşte o yüzden Sayın Emine Erdoğan hanımefendi de 2017'de başladığımız projeyi kendisine sunduğumuzda, anlattığımızda yaptığımız işleri gösterdik. Ve şunu tespit ettik biz, bir sonuç da aldık tabii ki. Yani Konya'da bu eğitimlere katılmış, gebeleriyle ebelerin birlikte doğumhaneye girmesi, yanında bir destekçinin de olmasıyla birlikte sezaryen oranlarını %6.6'ya kadar düşürdük mesela.
Düştü mü?
Evet, İl bazında söylüyorum.
Harika. Hı hı hı.
Ama bunu tüm Türkiye'de aynı oranlara ulaşabilmemiz için çok ciddi bir çalışmamız lazım. Onun üzerine özellikle aile yılı olması, doğum oranlarımızın düşmesine bağlı olarak da Aile Bakanlığımızla birlikte biliyorsunuz bir normal doğum kampanyası başlatıldı. Biz bu işi biraz daha önden projeyi başlattığımız için açıkçası hanımefendiye de sunduğumuzda verileri de görünce kendisi dedi ki zaten sosyal konulara biliyorsunuz çok kendisi önem veriyor. Bu projeyi himayesine aldı. Geldi Konya'da hem ebelerimizle hem bu doğum, keşkesiz doğum heyecanını yaşayan gebelerle birlikte bir araya getirdik. Onlarla kendisi muhabbet etti, görüştü, sohbet etti. Onların o normal doğumla ilgili düşüncelerini kendisi de dinledi. Ve dedi ki bu işi artık sonuna kadar takip etmemiz gerekir. Ülkemizin faydası ve yararı için buna sahip çıkmamız gerekir diye kendisi de bu himayeyi gösterdi. O güzel günden bir fotoğraf karesinde izliyoruz.
Harika.
Ve hedefimiz şu aslında. Yani doğum dediğimizde işin anlaşılacak tek bir şeyi var, normal doğum. Birincisi bu. Sezaryen bir ameliyat yöntemidir. Hiç kimse kimseye baskıyla veya zorlamayla bir kadına nasıl doğum yaptıracağını dayatıyormuş gibi bir algı çıktı ortaya.
Maalesef. Maalesef.
Bunu düzeltmemiz lazım. Böyle bir çaba ve gayret mümkün değil. Ortada bir tıbbi gerçeklik var, bilimsel bir gerçeklik var. Bunun üzerinden hareket ediliyor. Bunun arkasında bir takım siyasi polemikler üretmek, bir takım işte kadınlara dayatmayla veya erkeklerin zoruyla illa normal doğum yaptırtılacakmış gibi birileri bu yanlış algıları üretti maalesef. Bunları düzeltmemiz lazım. Kimsenin böyle bir derdi yok, kimsenin böyle bir çabası veya bir baskısı yok.
Kimse kimseye dayatarak yani sezaryen yapmayacaksın, normal doğacaksın diye bir şey yok.
Dayatarak. Yok.
Az önce söylediğiniz doktor karar verir buna.
Evet. Ve ben şunu kendi hayatımda da gördüm. Kimse bir kadına zorla bir şey yaptıramaz yani. Ne Doğumunu nasıl yapacağına, ne giyeceğini, ne yiyeceğini, ne içeceğine karışamaz yani.
Aynen öyle.
Artık kadınlarımız kendi bilinçli, hayatına yön verebilecek yapıda insanlar. Ama normal doğumla ilgili endişeleri ve korkuları varsa bunu da düzeltmek bizim borcumuz, bizim görevimiz. İşte onun için diyoruz ki bu eğitimlere katılın. Eğitimlerle birlikte normal doğumla ilgili bütün korkularınızı ve endişelerinizi yenebilirsiniz. Bunu başarabilirsiniz.
Peki bu eğitimlere nasıl katılacaklar? Son olarak onu da belirtelim.
Tamam.
Nasıl başvuracaklar?
Tekrar şöyle söyleyeyim. Hem eşli katılımlar var hem tekli katılımlar da var. Ama benim tavsiyem, çünkü hani özellikle erkeklerin neden bu işin içine karıştırıldığı noktasında herkesin kafasında bir soru işareti var ya.
Eşli bir. Hı hı.
Ailenin yapısını güçlendirmek ve erkeklerin de bu normal doğumun bir parçası olabilmesi için, eşinin yanında olabilmesi için eğitimlere gelmesini önemsiyoruz. O yüzden kesinlikle erkekler de bu işin içinde olmalı bir kere. Bizim Konya'daki projemizin aynı şekilde bütün aile sağlığı merkezlerimizde, İl Sağlık Müdürlüğümüzün açtığı web sayfalarından ilanlarını takip edebilirler.
Güzel.
Onun dışında tüm Türkiye'de artık Sağlık Bakanlığımızın da başlattığı bu normal doğuma hazırlık eğitimleri bütün hastanelerimizde, aile sağlığı merkezlerimizdeki çalışan hekimlerimizde, ebelerimizde yönlendirmeleri yapıyorlar. Hangi birimde, nerede bu eğitimler alınabiliyorsa yönlendirmeyi yapıyorlar. Hepsi ücretsiz, hepsi çok kaliteli, çok rahat ortamlarda. İşte bu pilates minderleri, pilates toplarıyla birlikte, bebeklerle birlikte, maketlerle birlikte doğumun nasıl olduğu, nasıl yapılabildiği tek tek ayrıntılı anlatılıyor. Oradaki korkular, endişelerin hepsi işin eğitimini almış gebelerimiz ve ebelerimizle birlikte beraber bu süreçten başarıyla çıkıyorlar. Bir düzenleme daha yaptık biz bu arada. Bugüne kadar ebelerimizin büyük bir çoğunluğu hastanelerimizde veya farklı kurumlarda doğumhanelerden daha çok farklı birimlerde çalışıyorlardı. Nerede ihtiyaç varsa orada çalışıyorlardı. Ve dedik ki artık yani doğumhanenin bir kurtuluşa ihtiyacı var. O yüzden bütün ebelerimizin doğumhaneye girmesi lazım dedik.
Hı hı.
Bir kanuni düzenleme yaptık geçen sene. Artık ebelerimizin de doğum yaptırabileceği, küçük müdahalelerde bulunabileceğine dair düzenlemeyi de meclisimizden geçirdik. Şu anda ebelerimiz artık tam yetkili olarak doğumhanelerde doğumlarını yaptırabiliyorlar. Bu da onların hem mesleklerine hem de aldıkları eğitimlerine bir derece daha katkı verdi. Ve ebelerimizle birlikte hiçbir baskı altında kalmadan normal doğum için karar verildiyse bir hanımefendi çok keyifli, güzel anılarla birlikte travmasız, tabii ki çok keyifli bir vaziyette doğumunu hayata geçirebiliyor.
Bir de arkadaş edinecek orada, ne güzel.
Bebeğini güzel kucağına alıyor. Bebek doğar doğmaz ten tene temas dediğimiz, yani ilk annenin kucağına verilir.
Evet.
Bu da çok önemli bakın.
Ben doğuma girdiğim için biliyorum.
Girdiniz değil mi biliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
O bebek için çok güvenli bir alandır. Anne için bütün acılarını unuttuğu andır bakın. O ağrısız o anda bitiyor. Bebeğini kucağınıza verdiğiniz anda annenin dünyası bir anda değişiyor. Baba da orada yanındaysa hele çok da keyifli oluyor. İşte kordonun genç klemplenmesi, sonrasında eğitimler, yani bebek anne nasıl emzirecek, emzirme eğitimleri.
Bir sorun varsa emzirmeyle ilgili buna destek olunuyor. Bebeğin beslenmesiyle ilgili büyüyecek, büyüdükçe beslenmesiyle ilgili eğitimler. Oğlumda anne ve babalık eğitimlerine de başlattık biz. Çünkü dünyada artık maalesef yani sosyal medyalar, tabletler, telefonlar çok erken yaşta çocukların eline geçiyor.
Maalesef.
Bunlarla nasıl mücadele edilebilir?
O da büyük sorun.
Çocuklarımıza nasıl rol model olabiliriz? Bunlarla ilgili de anne ve babalık eğitimlerine devam ediyoruz. İstanbul'da da biz yine Sayın Hanımefendi'nin onursal başkanlığını yaptığı Şule Yüksel Şenler Vakfı'nda da bu eğitimlerimizi başlattık. Orada da gebelerimiz İstanbul'da bu avantajı kullanabilirler. Çok konforlu, rahat bir ortamda gelip yine bu eğitimlerini alabilirler diyorum.
Harikasınız ya. Çok teşekkür ederiz.
Umarım faydalı olur. Bu yanlış algıları en azından düzeltmeye vesile olur diye umut ediyoruz.
Biz de elimizden geldiğince hem program olarak hem ben şahsen hem de birkaç tane sanatçı arkadaşım daha var. Bununla ilgili elimizden ne geliyorsa biz de proje için her şeyi yapmaya hazırız.
Hı hı. Evet.
Başta tabii ki Sayın Hanımefendi Emine Erdoğan olmak üzere size ve projede emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Hem İl Sağlık Müdürlüğümüze, bakanlığımıza, orada özveriyle çalışan bütün ebelerimize, doğum destekçilerimize, sahada emek veren herkese ben de canı gönülden teşekkür ediyorum. Ama bu tek başına bir projeyle veya birisiyle olabilecek bir iş değil. Bu bilinçlendirmeyle, hepimizin ortak akılla bu işin doğrusu bu diyerek başka algılara, yalanlara yönelmeye fırsat vermeden doğru iş yapmak durumundayız.
Aynen. İnşallah yönelmesi. İnşallah belki bir 5 yıl sonra bunların hiçbirini konuşmadan herkes zaten gider. Hiçbir tanıtım yok.
Sıkı çalışırsak inşallah, evet inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Milletvekilimiz Doktor Leyla Şahin Usta'ya katılımından dolayı onu uğurlarken.
Ben teşekkür ederim.